Bakın devlet büyüklerim. Geçen gene yazdım, gene diyorum. Allah'a çok şükür gönlümüz haksızlıkta değil. Gönlümüz her zaman güzel olan şeylerde. Hani vatanımıza bir hainlik etmedik. Çok şükür haram yemedik. Yedirmemeye de çalışıyoruz. Üç tane çocuğumuz var. Nur topu gibi maşallah. Sizden tek dileğimiz alnımızın hakkıyla şöyle güzel, temiz bir iş. Hani yardımınıza veya başka bir şeyinize bir çok şükür yani ihtiyacımız yok. Bizden daha kötü durumda olanlar var. Sizden gene tek dileğimiz bu devlet büyüklerimden, hani direkt Cumhurbaşkanımızdan, babamızdan, kendi babamız gibi bize sahip çıkan bir insandan, ha, kimseden bir kötülük görmedik. Çok şükür. Hani yalvarıyoruz. Yalvarıyoruz ki üç çocuğumuzu şöyle güzel vatana millete böyle aslan gibi yetiştirmek için güzel bir imkan verirseniz biz de bu imkanı sizlere layık olma şartıyla üç tane evladımızla beraber inşallah Allah'ın izniyle ya Rabbim bir şeylere vesile olacak. Ne diyeyim, saygılar, ellerinizden öpüyorum. Bütün büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanetsiniz, saygı duyuyorum.